Bu videoda beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Eğer o karakterle de kostüm bende yoksa elmas almak zorundayım. Görevimiz 3 kere kazanabilmek. Bakalım 3 kere kazanıp görevimizi başarabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz gibi yan hesabımdayım. Neden bu hesaptasın diye soracak olursanız, çünkü diğer hesabımda zaten dünya şöhretine ulaştım. Bütün karakterleri açtım. Ama bu hesabım daha taptazecik. Gördüğünüz gibi 9000 kupada. İlk maçımıza Colt'la başlayacağız. Çünkü Colt oynaması zor arkadaşlar. Kendi savunma mekanizması da yok. Haritamız gördüğünüz gibi bu şekilde. Keltoş koltuğumuzla şöyle oynaya basıyoruz. İlk maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl geçecek. Bir de işin sıkıntı yanı, ben bu hesapta hangi karakter var, hangi karakter yok hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden stratejikte davranamayacağım. İnşallah değişik karakterlere ölmeyiz arkadaşlar. Bakın burada bir Mortis var, bize takım olmaya çalışıyor. Mortis salar mısın beni rica etsem? Şu arkadaşlar Mortis'in gideceği yere doğru vuracağım. Of of of, imparator ya. Arkadaşlar adamı nasıl öldürdüm gördünüz mü? Vallahi adam çıldırıyordur büyük ihtimalle şu an. Hemen şurada Edgar'ın üstüne doğru gideceğim. Aha Baz gelme oğlum bana. Hop Baz'ı taradık. Oy imparator Colt yeteneklerini konuşturuyor. Hayır hayır hayır, Mr. Beast peşimizden gelme. Arkadaşlar Gus bende var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden bu adamı ölmek istemiyorum. Ya nereye geliyorsun oğlum? Gus manyak mısın? Arkadaşlar galiba burada ilk maçta birinci olacağız. Hayır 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 hayır. Juju'yu ölemeyiz, Juju'yu ölemeyiz. Juju gelme oğlum, gelme Juju. <laughs> Arkadaşlar çıldıracağım. İlk maçta Juju'yu öldük. Yemin ediyorum <laughs> hayatımda böyle bir şanssızlık görmedim abi. Yemin ediyorum diyecek bir şey bulamıyorum. Bakalım şimdi Juju kaç elmas? Umarım pahalı değildir. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atarsanız çok mutlu olurum. Nerede abi Juju? Göremiyorum. Oha, Juju 349 elmas. Yuh. Arkadaşlar ya. <laughs> Mecburen şimdi 800 TL yatırarak devam edeceğiz. Lütfen arkadaşlar videoyu beğenin. İlk maçtan batıyoruz. Şöyle 360 elması tek tıkla satın aldık. Abi bak bende öyle bir şans var ki arkadaşlar. Herkes öldürdüm öldürdüm gittik Juju'yu öldüm. Neyse yapacak bir şey yok. Ağlamaya gerek yok. Şimdi Juju'yu satın alıyoruz. 800 TL çöpe gitti abi. Juju'muz hayırlı uğurlu olsun diyelim şöyle. Bildiğiniz gibi kuralımız neydi? Oynadığımız karakter 10 kademe altındaysa oyuncu arayla oynamak zorundayız. Şöyle oyuncu araya basacağız şimdi, çift hesaplaşma oynayacağız. Umarım yanımıza düşük kupalı bir şeyler gelir. Yüksek kupalı gelirse bir tek sıkıntı. Ben şimdi oyuncu araya basacağım. Yanıma güzel biri gelene kadar devam edeceğiz. Şöyle direkt hazıra basacağım. Bak adam bizi sattı mesela. Önemli olan burada biz oynayacak birini bulmak arkadaşlar. Bir rütbeyi görenler kaçıyor valla. Yanımıza Crow diye bir arkadaşımız geldi. Şöyle hazıra basalım. O da valla 300 kupalı Jacky oynayacak galiba. Evet, ben hazıra bastım. O şu an uyuyor galiba arkadaşlar. Niye hazıra basmıyor bilmiyorum. Aa bak bana kit öneriyor. Yok yok yok, ben Juju oynayacağım. Devam devam. Abi adam 2 saattir hazıra basmıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi yemin ediyorum. Arkadaşlar sonunda hazıra bastı vallahi. Hiçbir an basmayacak zannettim. Bir 5 dakikadır falan bekliyoruz galiba. Arkadaşlar inşallah sıkıntı bir karaktere ölmeyiz. Bakın burada ışık meleği Colt falan da var. Onu ölürsek o kostümü nasıl çıkartacağız bilmiyorum. Neyse onu ölmeyiz herhalde. Menzilimi kullanarak şuradaki adamları darlamaya çalışacağım. Bak Pam buraya doğru geliyor. Yakala oğlum onu. Arkadaşlar en azından bu ultimi doldurursam kendime güveni alırım. Bu arada 2 kişi izliyor. İzleyenlere de selam olsun.
Selam olsun.
Bu Juju da ne kadar yavaş koşuyor. Sanki bu karakter daha hızlı koşuyordu. Abi bizim adam ölmüş bile yemin ediyorum. Arkadaşlar dur dur, ben burada ultiyi saldım. Baksanıza Emz falan geliyor. Emz ölmek de istemiyorum. Bende var mı yok mu onu da bilmiyorum. Eyvah aşağıdan da Maze sıkıştırıyor.
Mace sal beni. Dur dur dur, bizim çocuk doğuyor. Doğ doğ doğ, beni koruman lazım aslan parçası. Şöyle oha, Mace'in bir vuruşu 4300 vurdu. <laughs> Çıldıracağım. Arkadaşlar ilk öldüğümüz karakter Mace olduğu için mecburen Mace'e dönüşeceğiz. Abi Mace bir mermiyle nasıl 4000'den fazla vuruyor ya? Neyse ağlamaya gerek yok. Burada zaten biz maçı kazanamayacağız. Mace tekrardan gördüğünüz gibi bize bela oluyor abi. Aha bizim çocuğu da öldürdü. Neyse ben de gideyim zehri öleyim. Zaten Mace'e her türlü dönüşeceğiz arkadaşlar. Sana vallahi yazıklar olsun. Bizi boşuna 5 dakika beklettin oğlum. Evet şaşırmadık. Mace de bizi yokmuş. O yüzden 169 taş daha çekeceğiz. Gerçekten bol bol batıyoruz bu videoda. Daha 5 dakika oldu videoyu başlayalı. 1000 lira gitti bile arkadaşlar. Şuradan 170 elmasımızı da çekiyoruz. Adam bu arada hala lobide bizi bekliyor. Durun bakalım. Belki bu adamla bir el daha oynarız. 2 saat adam bulmakla uğraşmayız. Şimdi şöyle Mace'i çekelim. Ben bir de Mace'i birazcık güçlendireceğim arkadaşlar. Çünkü çok kolay ölmek istemiyorum. Birazcık dayanmak istiyorum. Güzel güzel güzel. 6. seviyeye kadar getirdik. Hadi bakalım devam kardeşim benim. Abi adam yine lobiye gelmiyor. Hadi oğlum ya hadi. 5 saniye içinde bu hazara basmasa ben bu adamı atacağım lobiden. 5, 4, 3, 2, 1. Sana elveda diyelim. Belki bizim kısmetimiz başka bir yerdedir.
Merhabalar.
Evet, Rüya isimli bir arkadaşımız geldi. Türk bir arkadaşımız. Şöyle hazıra basalım, beraber maçımıza başlayalım. Bak bu da bana kit istiyor ya. Oğlum kit oynamayacağım ben. Ben Mace oynayacağım. Heh, başladık. <laughs> Of of, karşıya Miko, Byron, Spike falan geldi. <laughs> Onlar ölürsek harbiden yanarız ya. Rüya sana güveniyorum. Sen iyi oynayan bir kardeşimize benziyorsun. Şöyle direkt kutu alalım hızlı bir şekilde. Gel gel gel, bu maçı kazanacağız. Rüya sakın oralarda ölme, rica ediyorum. Abi adamlar baksana üstümüze üstümüze basıyor. Arkadaşlar şimdi bizim arkadaşımız ölmüş ve her yerde Spike var. Ve benim bu hesabımda Spike yok. İşin ilginç tarafı da o. Bizim bari Spike'ları öldürmeye çalışmamız lazım. Spike'a bir tane daha vurdum, öldüremedim. Abi şu Spike'ı öldüreyim, yemin ediyorum başka hiçbir şey istemiyorum. Rüya lütfen şu Spike'a vur bir tane. Aslanım vur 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 vur. Geliyorum peşine. Aslanım nasıl öldürdü Spike'ı? Dynamike'ı da öldürüyor. Rüyaya şöyle dönerim. Aslanım benim be. Helal olsun sana. Şimdi şuradaki Miko'yu falan da bir darlamamız lazım. Miko'yu ölmeyelim arkadaşlar. Aha. Geldim geldim, yetiştim yetiştim. Of of of, Rüyaya bak. Arkadaşlar ilk defa oyuncu arada yanıma güzel oynayan biri geldi. <laughs> Sonra da Spike'la Jesse kalmış. Bunlar da ölmezsek süper olur. Rüya sakın ölme. Dur dur dur, desteğe geliyorum. Arkadaşlar sıkıntı, vallahi sıkıntı. Dur bakalım şu Jessie'nin geleceği yerleri vuralım. Şu Jessie'ye bir tane daha vursak öldürürüz ama Jessie'dense bizim önce Spike'ı öldürmemiz lazım bence. Abi yanlışlıkla ulti bastım. Bibi'nin doğması lazım. Hayır. Jesse üstümüze doğru geliyor. Hayır. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Kim öldüm? Oh tamam, Jesse ölmüşüm. Yalnız Spike öldüm zannettim. <laughs> Bak bir de palyaço atıyor ya, çıldırtacak beni. Arkadaşlar bence gayet iyi hasar vurmuşuz. Rüya ile gerçekten çok iyi oynadık. İnşallah Rüya lobide durur. Ben bir Jessie'ye geçeyim. Jesse bende vardır yani. Bu hesapta Jesse de yoksa artık ben videoyu kapatacağım. Nerede Jesse arkadaşlar?
Jesse, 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 Jesse. Aha burada. Oh tamam, Jesse varmış. Hatta hiper şarjı bile var. Ama maalesef bir seviye. Durun bakalım. Şunu da geliştirelim şöyle. Bence Rüya ile gayet iyi oynadık. Ben Rüya ile devam etmek istiyorum. Umarım o da bize devam etmek istiyordur. Oo, o da Max'e geçti. Hatta şöyle arkadaşımıza arkadaş ekleyelim. Belki bizi tanıyordur. Eğer bizi izliyorsa da burada ona selamlar olsun diyelim.
Selam olsun.
Evet, maçtaki karakterler yine çok sıkıntı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Edgar'lar, Kenji'ler.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Onlardan birini ölürsek gerçekten problem olur. Çünkü bir efsanevi karakteri açmak 1000 liradan fazla tutuyor. O yüzden ben birazcık stratejik davranacağım. Şurada bro vurabilir miyiz? Tamam, bro vuramadık. Bir tane vuralım şu bro. Arkadaşlar şunlardan birini öldürürüm bence ben. Oo, adam bayağı fazla vuruyor. Abi Rüya'yı öldürürler. Ben burada Rüya'ya destek çıkmak istiyorum. Oy! Bro bak tek attı bizi. Arkadaşlar bizim adamları öldürme ihtimalimiz yok ki Jesse ile. Adama ben 1000 vuruyorum abi, baksanıza. Ben buradaki çalıya şimdi saklanacağım birazcık. Oyunun yatışmasını bekleyeceğim. Şurada da Colt var. Colt'a da vuracağım. Colt gel oğlum buraya, beni alamazsın. Abi bizim Max yine öldü ya. Rüya'ya nazar değdi. Bir önceki maç çok iyi oynadı. Şimdi kötü oynadı. Allah'ım kaç. Hayır, hayır. Adama bak, saklanmış çalıya. <laughs> Gittik bro öldük ya. Neyse durun bakalım. Nefesler tutuldu. Ben de Brock var mı yok mu? Vallahi bilmiyorum. Brock'umuz varmış arkadaşlar. O yüzden şimdi birazcık mutlu oldum. Rüya tekrardan Bibi'ye geçti. Ben Brock'la ciddi söylüyorum. Maçları taşı... Abi gitti, çevrim dışı oldu. Tek başımıza kaldık. Neyse zaten 500 kupaya geçtiğim için artık tek başımıza oynamamız gerekiyor. Ben var ya bu videoyu belki Brock'la kazanabilirim arkadaşlar. Ben Brock'uma çünkü çok fazla güveniyorum. Benim Brock'umu da vallahi bilenler biliyordur. Tek yapmamız gereken doğru oynamak, acele etmemek ve Edgar'lardan kaçmak. Şimdi bakın şurada bir tane Byron var. Şu Byron'un gideceği yere vurayım bir tane. Byron gel, bir tane vurayım Byron gel. Oh, adama 2500 vurduk. Sonunda güçlü bir karaktere geçtik arkadaşlar. Şöyle Nita'yı da vuruyoruz. Of of of. Abi hiç yük alamıyoruz ya. Sıkıntı o işte, yük alamamak. Bu arada Byron bize bir tane mermi vurdu. Canımız 1700'e düştü. Arkadaşlar ben birazcık saklanacağım şimdi. Şurada Clancy'yi darlamaya çalışacağım. Tamam, Clancy'ye bir tane vurduk. Clancy'nin beni burada alabilme ihtimali yok açıkçası. Boşuna üstümüze doğru geliyor. Clancy sen beni öldürürsen ben harbi diyorum bir şey demiyorum. Şöyle arkadaşlar ultiyi saldık Clancy'ye doğru. Oy, Clancy'yi felaket bir şekilde öldürdük. İmparator yeteneklerini konuşturdu. Dedi ki ben Clancy'ye para vermeyeceğim dedi. <laughs> Clancy'yi öldürdü. Şimdi burada Super Ranger Brock üstümüze doğru geliyor. Bu Brock'un da beni alabilme ihtimali yok arkadaşlar. Brock vs Brock da öleceğimi zannetmiyorum. Hatta direkt şurada agresif oynayıp üstüne doğru basacağım Brock kardeşimizin. Şöyle arkadaşlar Brock mermiden kaçtık. Kim öldürecek bizi? Oh, Brock öldürdü. Son anda vallahi Brock bize vurdu. Orada ben Miko'yu ölseydim kudururdum. Oh, tekrardan Brock'a dönüşüyoruz. Şuradan Super Ranger siyah Brock'a dönüşüyoruz. Çünkü bizi siyah Brock öldürmüştü. O yüzden şimdi siyah Brock'la devam ediyoruz. Of, maçta yine Chester'larımız, Cordelius'larımız cirit atıyor. Bu sefer daha güzel bir yerde doğduk. Kazanma ihtimalimiz bence daha yüksek. Brock'un mermileri çok yavaş doluyor ya. Keşke Colt gibi hızlı hızlı dolsa var ya. Of, o zaman tadından yenmez. Şimdi dört bir yanımız hain dolu arkadaşlar. Her yerde bir düşman var. Aa, şurada Griff'i alır mıyız abi? Bir tane vuralım şu Griff'e. Of, vallahi yatırdık aşağı. Olduk 4 yük. Buradan bence ben birinci olurum. Dur bakalım şunlar kapışsın.
Ben şurada Colt'un kafasına sıkacağım arkadaşlar. Oh, Colt'u da öldürdük. İçimden bir ses bu maç birinci olacaksın diyor. Umarım birinci olabiliriz. Şimdi şurada Chester var. Öldür oğlum Cordelius Chester, adamsın. Ben de şimdi ultiyle seni öldüreyim. Tamam, seni öldüremedik. Arkadaşlar bir canı kaldı Cordelius'un. Yok yok yok, şu Cordelius'u öldürelim. Efsane karakter almak istemiyorum çünkü. Güzel güzel güzel. Sona Cin'le kaldık. Harbiden ilk birinciliğimiz geliyor.
Biz buradayız.
Cin neredesin? Yemin ediyorum bir saniye. Cin bende var mı? Arkadaşlar cin bende var mı? Ya şeytan hediyesi yürü git. Cin bize var mı? Cin bizde var mı? Arkadaşlar yemin ediyorum bilmiyorum. Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Aa var. Vallahi var. Vallahi varmış. Vallahi varmış. Gel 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 yükseltelim hemen şunu. Şu an kendimi dünyanın en mutlu insanı gibi hissediyorum. <laughs> Bir an gerçekten 350 taş daha çekeceğiz zannettim. Neyse şöyle oyuncu araya basalım. Bakalım bu sefer yanımıza kim gelecek. Yanımıza da bu sefer Merve arkadaşımız geldi. Şöyle direkt hazıra basalım. Maçımıza başlayalım. Bakalım başlayacak mı yoksa bizi bir saat uğraştıracak mı? Aa, bizi bıraktı gitti arkadaşlar. Şimdi mecburen başka birini çağıracağız. Mesela şu oyuncu aranın bence kötü yanı ne biliyor musunuz? Biz mesela bir kademe biriyle geleceksek abi yanımıza bir kademe biri gelsin. Neden mesela 500 kupalı Spike geldi ve hazıra bastı. Umarım efsanevi bir karakter ölmeden bu videoyu bitirebiliriz. Bir de arkadaşlar en büyük korkum ne biliyor musunuz? Bir gün gelecek karşıya 25.000 altınlık kostüm gelecek ve onu öleceğiz diye korkuyorum. Umarım hiçbir zaman öyle bir şey yaşamayız. Bu arada gene de ilk defa oynayacağım. Değişik bir karaktere benziyor. Ama menzili bayağı uzun. Neyse bir şekilde oynayacağız şimdi. Ben şimdi Spike kardeşimle beraber oynayacağım. İnşallah o beni korur. Oo bakın bir kişiyi öldürdük bile. İlk defa oynadığımız karakterle bile arkadaşlar görüyorsunuz adamları öldürüyoruz. Oha, ortalık bayağı karıştı. Ben arkadan destekliyorum. Vur oğlum Spike şuna bir tane. Vallahi bunu da ben öldürdüm. Of of, ilk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Yoksa geneyle bu challenge'ı bitirecek miyiz? Vur vur vur. Vallahi kazandık. Buradan Mickey 911'i alkışlıyoruz. 911 bu arada bildiğiniz üzere FBI numarası.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Tekrar oynaya bastık. İki maç daha kazanmamız lazım. Hadi bakalım. Şeyden çok korkuyorum. Böyle Şeytan Mortis ya da böyle Karamelek Edgar falan gelir de onu ölürüz diye gerçekten çok korkuyorum. Umarım hiçbir zaman öyle bir şey yaşamayız. Şöyle destekliyorum ben Spike arkadan. Spike sen ölürsen biz biteriz. Lütfen ölme. Şöyle yardıma da geliyorum. Ultiye doldurursak arkadaşlar adamları çekmeyi düşünmüyorum açıkçası. Adamları çekersek adamlar bizi öldürür çünkü. Kaç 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 kaç. Eyvah, maçta kit falan da var. Oo, Spike gitmeden krallığını yaptı. Vallahi kit'i öldürdü. Burada birazcık kaçalım. Boş yere ölmek istemiyorum. Spike gelene kadar pasif oynayacağım. Gelsin, agresif oynamaya devam edeceğiz. Şimdi Spike arkadaşımız doğdu ama hiç yükü yok ya. Bu maç gerçekten kazanmamız çok zor arkadaşlar. Bakın yukarıda da kit var gördüğünüz gibi. Şöyle tekrardan adamın üstüne. Oğlum ben burada tek kaldım. Beni bıraktın Spike, beni bıraktın. Abi Spike gitti, kit'i öldü. Durun ben saklanacağım.
Başladık Brawl Stars'a mega kutu.
Şu an kendimi çok çaresiz hissediyorum. 3 yükümüz var ama bu karakterle 10 yük de olsa buradan birinciliği alamayız gibi duruyor. Oğlum sen nereye attın ya hiperin? Niye trollüyorsun? Dur bakın şuradan bir şeye vuralım arkadaşlar suya. Vallahi sütüyü acaba çeksek öldürebilir miyiz? Aha vallahi öldüremiyoruz. Kaç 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 kaç. Aha kit de var. Allah! Aha yukarıda da Karamelek Edgar var. Nereye kaçsak? Yukarı tükürsek.
Bıyık aşağı tükürsek sakal neye öldük? Mace'e öldük. Tamam. Mace bize vardı Allah'tan, yeni almıştık. Hemen şöyle Mace'e dönüşelim. Tekrardan hazıra bastık. Bu arada arkadaşlar bence bir karakter 3 kere dönüşürsek o karakter en iyisi seçilsin. Çünkü biz 3 kere birinci olabileceğimizi zannetmiyorum. Şimdi Mace'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim çocuk son ekrandayken biz de bari buradaki altınları toplayalım arkadaşlar. Şu Mace'i birazcık daha güçlendirelim. Şöyle 7. seviye yapalım bari. Aksesuar alabilir miyiz? Yok. Vallahi alamıyoruz. Neyse sıkıntı yok. Bizim Spike'ın geleceği yok. Ben Spike'ı takımına atıyorum. Yeni bir arkadaş edineceğim kendime şimdi. Oha, yanımıza altın cin geldi. Şaka gibi. Oyunda ben bu kostümü ilk defa görüyorum. Şöyle hazıra basalım. Umarım biz de oynamak ister. Gerçekten merak ediyorum oyundaki görünüşünü. Acaba vurduğu mermiler altın şeklinde mi gidecek? Onu da gerçekten merak ediyorum. Hadi oğlum lütfen oyna benimle bak. Hazıra bastım. Aa bak dislike attı gitti bana ya. Ne kadar gıcık arkadaşlar bu adamlar. Harbiden ne kadar toksik ya. Evet yanımıza 870 kupalı Mortis geldi. Yandık arkadaşlar, yandık. Bu maç kesin birini öleceğim. 900 kupada var ya, ölmeme imkanımız yok. Ve bizim aksesuarımız bile yok. <laughs> Evet bakalım karşıya neler gelecek. Merak ediyorum. Oo, Kenji, Dynamike, Surge. Vallahi değişik değişik karakterler geldi yine. Ama ben yanımdaki Mortis'e güveniyorum. Bence kardeşimizin bir bildiği vardır. Ben buradaki El Primo'yu darlamayı düşünüyorum. Gel gel Mortis, bunu öldürürüz gel. Vallahi gel, bizi bunu öldürürüz. Gel. Şöyle El Primo'nun gideceği yerlere vuruyorum. Aa, menzilimiz yetmiyor ki ya. Neyse. Bizim arkadaşımız burada pusmayı düşünüyor galiba. Şurada da savaş topu derili kostüm var. Şunu darlayalım, ultiyi bir şekilde doldurmam. Aha vur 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 vur. Şu Dynamike'a vur. Oğlum şu Dynamike'a vursana Mortis. Abi adam sadece saklanıyor. En sevmediğim oyuncu tipi ya. Aa şimdi daldı. Tam zaman dedi ve orada öldü büyük ihtimalle. Aynen öyle. Bir de orada utanmadan öldü. Ah biz de burada şimdi bu adam öleceğiz mi? Geri git. Savaş topu Darryl'e dönüşüyoruz. Sana da yazıklar olsun. Şöyle maskot Darryl'imize dönüştük. 300 kupadayız. Devam. Arkadaşlar maçta Kenji'ler, çilingir kitler kaynıyor valla. Hedefim Kenji'yi ölmemek abi. Kenji hariç her şeyi ölebilirim. Dur bakın şu adamdan yükü çalalım. Oğlum geri bas, geri bas, geri bas belli. Ben alacağım bu yükü. Adamı da sinirlendirdik. Şimdi bütün oyun peşimizden gelecek değil mi bu adam? Neyse umurumda değil açıkçası. Ortada arkadaşlar Kenji var. Ona bulaşmamamız lazım. Ona bulaşırsak sıkıntı. Ya şu Belle de yemin ediyorum bir yükünü aldık diye var ya burnumuzdan getiriyor. Belle gelsene. Belle gel. Belle geliyorum yanına. Aha vallahi Belle'yi yakaladık. Belle. Oğlum mermi niye dolmuyor? Arkadaşlar mermimiz niye dolmuyor? Belle geri geldim. Oha tamam Belle'yi öldürdük. Kaç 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 kaç. Kenji geliyor, Kenji geliyor. <laughs> Biz bu karakterle Kenji'yi öldüremeyiz. Bir de Kenji'nin o yükü var. Kenji rahat bırak beni Kenji. Arkadaşlar tamam tamam bu beni yakalayamaz herhalde. Kenji ki Allah'ını seversen bırak beni Kenji. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar hayır. Dedim ki bir tane karakter ölmemem lazım dedim, gittik Kenji'yi öldük. Çıldıracağım ya Rabbim, çıldıracağım. Benim günahım ne ya? Her videoda aynı şey abi, her videoda. Ne kadar abi efsanevi karakter almak. Arkadaşlar vallahi şu an kalbime bir ağrı girdi. 700 elmas. Ohohoho. 2000 TL. Şöyle çaresizlikten şimdi stratejilerini açacağım. Belki içinden Kenji falan çıkartırız arkadaşlar. Vallahi Allah'tan ümit kesilmez. Şöyle basalım hadi bakalım. Kenji ver bana. Şu an o kadar çaresizim ki. Aha vallahi efsanevi çıktı. Abi bundan Kenji verirse kudururum. Hadi bakalım arkadaşlar, bastık. Kenji istiyorum.
Ya hayır ya. Taş trolü Lou verdi. Neyse güzel dedik, güzel dedik. <laughs> Vallahi güzel dedik. Arkadaşlar mecburen buradan <laughs> elmas çekip Kenji'yi alacağız. Oh, daha yapabileceğimiz bir şey de kalmadı. Arkadaşlar buradan 2000 TL vermek yerine ben buradan 2 tane 360 alırım daha iyi valla. Şöyle birinci 360 aldık. Bir gün şu taşları alırken harbiden kredi kartı hata verecek. Şöyle ilk 360 elmasımızı aldık. Şimdi bir tane daha alıyoruz arkadaşlar. Şöyle tek tıkla satın aldık. Ve ödeme tekrar başarılı oldu. Ve söz verdiğim gibi en büyük cezamızı çekiyoruz. Bu videoda gerçekten bütün karakterlere bir kere dönüştük galiba arkadaşlar. Bütün olmayacak şeyleri yaptık. Şöyle Kenji'yi 700 elmasa satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Pek de hayırlı olacağını zannetmiyorum. Bir karakter 2000 lira civarı bir şey verdik arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videonun devamını getiremeyeceğim. Çünkü biraz daha ölürsem gerçekten kredi çekmek zorunda falan kalacağım. <laughs> O yüzden mecburen bu videoyu burada noktalıyorum. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 7000 like atmayı unutmayın.
Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin.